Mehmetcan gelmeden. Kardeşim ne yapıyorsun? Kimsin? Çekme. Komik mi ya yaptığın? Komik mi ya? Bu şakalar, espriler komik mi? Gitsene oğlum ya. <laughs> Bir diş fırçalatmadınız ya. Defol lan. Burada neden daha çok bağırdığımı söyleyeyim sana. Çünkü yani etrafımız o kadar müstakil ki.
Etrafımız o kadar müstakil ki.
<laughs> Arkadaşlar yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün İstanbul'dayız. <laughs> Her zaman olduğu gibi. Ama hiç merak etmeyin. Önümüzdeki hafta Kıbrıs'a gidiyoruz galiba Mehmetcan'la. Orada Kıbrıs'ta 2-3 gün kalacağız. Oradaki takipçilerim bana ulaşırsa orada belki minik bir buluşma ayarlayabiliriz. Bugün İstanbul'da mükemmel bir ev gezeceğiz. Ve yine villa gezeceğiz. Residence gezmekten sıkıldık demiştiniz. Üst üste villa koyuyorum. Daha ne yapayım? Kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Bugün dünyanın, gezegenin en enerjik, en tatlı insanıyla tanışmaya hazır mısınız? O bendim.
Aa! <laughs>
<laughs>
Ya ya.
Arkadaşlar sizi Burçin'le tanıştırayım. Bu arada rengin harika.
Ya teşekkür ederim.
Müthiş. Benim için özel mi giydin?
Yani evet, çünkü senin enerjine uyacağını düşünüp sonra dedim ki benim enerjimden iyi yansıtan şey bu.
Ben de turuncu giydim bak.
Ta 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 ta.
Uyumlamışız.
<laughs>
<laughs> Burçin. Burçin. Arkadaşlar Burçin. Dur.
Bu kim ne?
<laughs>
Bu kim? Sen ne? Kim?
Burçin'le beraber bugün size bu harika villayı tanıtacağız.
Bundan sonra hep ben buradaymışım değil mi?
Evet, bitti.
Takip etmeyi unutmayın çünkü bundan sonra buradayım.
Bugün neredeyiz Burçin?
<laughs> Bugün Büyükçekmece Karaağaç Mahallesi'ndeyiz.
Hı hı.
Şey gibi olmadım ya.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Uğur Dündar.
Karaağaç Mahallesi diye geçiyor ama ya burada aslında birçok şey söylüyorlar burası için. Bir, öncelikle villalar bölgesi diyorlar.
Hı hı.
Çünkü bölge tamamıyla villalardan oluşuyor. Göl Vadisi diyorlar.
Gerçekten hiç yüksek yapı yok ha.
Yok, zaten izin de yok. Dolayısıyla imarı en iyi değerlendirmek için tamamen villaya dönmüş durumda bölge. Karaağaç Mahallesi, villalar bölgesi, Göl Vadisi, Seferoğulları
Kelleoğulları, Seferoğulları. Şurası Büyükçekmece Gölü galiba.
Gölü. Evet, şöyle görmek lazım. Büyükçekmece Gölü, arazi eğimli.
Biz tepedeyiz.
Biz en tepedeyiz. Göl konaklarındayız. Neden? Çünkü kapanmaz göl manzaramız var.
Var. Güvenliğimiz var. Şimdi buraya daha önce bu bölgeye biz gelmiştik Mehmetcan'la galiba.
27 tane villamız var.
Göl İstanbul villalarına gelmiştik. O da böyle villaydı. Burada hep villa var anladığım kadarıyla senin dediğin gibi.
Bölgenin tamamı villa. Yani
Ve bu sitede komple villadan mı oluşuyor yoksa atıyorum mesela dubleks var mı? Yoksa hepsi villa mı?
tamamı müstakil villa.
Hı hı.
27 tane, hepsinin kendine ait bahçesi var. Müstakil villaları bir site haline dönüştürme projesi gibi düşünebilirsin.
Ha, anladım.
Bu da elimde kaldı.
Ben teşekkür ediyorum.
Tam tersi olması gerekiyordu.
Görün görün.
Gör gör.
Siz benden sürekli tişört mişört istiyorsunuz. Hediye veriyor. <laughs> Feda olsun ya size bu arada. Ha bu arada arkadaşlar tişörtleri aşağıda açıklıyorum geçen hafta kazananları.
Ben onu vermezsin diye katılmadım mı?
Vereceğim, veriyorum. Aa.
Ne bileyim, ben pek güven vermedim bana.
Hepsini veriyorum ben. <laughs>
Düşündüm düşündüm, kesin vermez ya, boş ver. Ben zaten gidince alırım üstündekini diye.
Şimdi. <laughs> Yalnız bu arada site inanılmaz güzel, dümdüz ha.
Hepsi birbirinden farklı.
Bizim Zekeriyaköy'deki mesela siteler bazen böyle eğimli eğimli oluyor.
Evet.
Ama şuraya bak mesela, bu yol dümdüz. Tam bir aslında Kanada tarzı, böyle Amerikan tarzı bir yaşam var yine burada.
Bahçeye girince de göreceksin, villanın oturumu da öyle.
Hı hı.
İşte bizim en büyük problemimiz şey ya, eğim. Burada öyle bir eğimle ilgili sorunumuz yok.
Yani şey mesela bahçe.
Zaten iki şey var. Bir burası, bir de üst sokak. Bu kadar happy topu baktığında. Bir de sosyal tesis var içeride.
Çok iyi. Çok iyi. Ya bu hayatı sevenler yaşıyordur burada. Bir tane daha site gezmiştik. O da Anadolu yakasında şey, kasaba evleri Ömerli.
Bir de. Aa, ben orayı da çok seviyorum ama o çok malikaneler, bir şeyler bir şeyler çok büyük.
Aynen. Büyük. Site büyük ama onun şeyinde.
Burada kendini çok şey hissetmiyor musun? Daha özel, daha tekil.
Daha özel, evet evet. Daha sessiz. Orası da güzel ama işte daha güvenlik var, okul var, şu var. Burada böyle biraz daha rahat ederim yani.
Evet, yine sosyalsin ama kendi hayatını çok fazla kişiyle paylaşmak durumunda kalmıyorsun.
Hiç İstanbul'da değilmişim gibi geliyor bana şu an zaten.
Zaten bence bu bölgenin asıl hikayesi buradan doğuyor olabilir. Yani kimler oturuyor burada? İşte bu bölgeye yakın sanayiciler tercih ediyor genelde. Eski Floryalılar bu bölgeyi çok tercih ediyor. Çünkü işte havaalanı sonrasında orada bir bozulmayla birlikte oradaki bütün mülk sahipleri tamamen buraya yönelmiş durumda.
Florya yakın mı buraya?
Florya buraya çok yakın. Her iki yolu da kullanabiliyorsun. Hem TEM'i hem E5'i. İstanbul <laughs> trafiğini eğer göze almazsan 20 dakikada oradasın.
20 dakika. Biz nereden geldik bugün? Zekeriyaköy Kuzey Otoyolu'ndan geldik. 40 dakikada falan geldik.
Ha, ben Kuzey Otoyolu'nu kullanmıyorum. Param yok.
<laughs> Aha.
<laughs> Tem'den geldim bugün. Tarabya'dan geldim. 40-45 dakika falan sürdü Tarabya'dan burası.
Aynı. Sen Tarabya'da mı oturuyorsun?
Günaydın. Nasılsın?
Aa doğru doğru.
Aa, merhaba Burçin ben.
<laughs> Doğru. <laughs> Ya kafam gitti.
<laughs>
Ama herhalde böyle İstanbul genelinde lüks konutlara hizmet veriyorsun.
Ya İstanbul geneli değil.
Hı hı.
Aslında yine çalıştığım bölge burası. Daha önce gezdiğim villalardan biriyle ilgili de çalışmıştım.
Hı hı.
Genelde bu bölgeye çalışıyorum. Niye bu bölgeye çalışıyorum? Yiğit, burası çünkü çok rahat. Yani mesela Tarabya'da da oturduğum yerde de çok fazla villa var ama orada anlatabileceğim çok şey yok.
Hı hı.
Çok bir hikayesi yok. Yani evet, Boğaz'dasınız, villa var. Ama burada çok fazla hikaye var. Ben o hikayeyi seviyorum.
Hı. Aa, bak bu ilginç bir bakış açısı yalnız arkadaşlar. Mesela biz çok ev turu yaparken bu konuya, böyle bir konuya hiç değinmedik yani. Genelde biz evi tanıtıyoruz, eğleniyoruz. Ama mesela neden o bölgede çalıştığını hiç duymadım ben şu ana kadar. Kaç? 95 küsür tane video oldu.
İşte neyi anlatabiliyorsun? Herkes zaten siteyi anlatıyor, villayı anlatıyor, bölgeyi anlatıyor ama burada oturanlar zaten çoğu yıllardır burada oturuyor. Bu bölgeyi benden daha iyi biliyorlar.
Ha.
Neyi satın almak istediklerini daha iyi biliyorlar. Şimdi baktığın zaman Tarabya'da Boğaz hattında her müşteri var, herkes var. Boğaz'da oturmak isteyen herkese anlatıyorsun.
Evet.
O villanın yanında da benzeri bir villa var. Bunların her birinin hikayesi farklı.
Ben o hikayelerden galiba besleniyorum birazcık.
Aslında daha samimi diyebilir misin?
Kesinlikle öyle.
Daha şey sıcak.
Şey değil mi? Boğaz hatta iğrenç falan. Hiç samimi değil.
<laughs> Leş gibi falan.
<laughs>
Şu anda bu sırada 5-6 tane falan ev geçtik. Daha devam ediyoruz herhalde.
Evet, bir bu kadar daha var.
Böyle dümdüz devam ediyor.
Şöyle düşünmek lazım. 14-14 gibi. 14 villa burada var. 13 villa yukarıda var gibi.
Toplam 27.
Toplamda 27.
Sitenin ortak alanları var mı? Mesela ufak bir site ama
En son istersen birlikte orayı da gezeriz.
var. O okey, gezelim.
Yolun sonunda bir sosyal tesis var ama zaten göreceksin birazdan bahçenin içinde her şeyi halledebiliyoruz. Sosyal tesise çok da ihtiyacımız yok.
Ah, ihtiyaç yok. Burası bana çok samimi ve çok tatlı geldi biliyor musun? Şimdi orada mesela bir bahçıvan personeli çalışıyor.
Bana da öyle. Ben de öyle hissediyorum.
Her şeyin peyzajı çok düzgün arkadaşlar. O zaman gezeceğimiz villaya geçelim.
Hadi görüşürüz.
Burası mı?
Ha, burası.
Vay. Aa, bizim Adem abinin yaptırdığı eve benziyor arkadaşlar, hatırlarsanız. Kanalda da değil, yukarıda kartı var. Şimdi bizim villamız burası.
Falan. Burayı.
İçeride yaşayan var mı normalde?
Villa sahibi şu an kendisi yaşıyor.
Yaşıyor. Otoparkımız burası o zaman.
Şurada iki araçlık bir kapalı garajımız var.
Ev sahibimizde Porsche var arkadaşlar.
Bir tane daha vardı, ona götürdü az önce.
Bir iki tane mi Porsche var?
Ben aslında şey diye düşündüm. Yiğit'ciğim arabayı buraya park etme diyecektim ama sen de yine ele verdin kendini.
YouTube kazandırıyor be. <laughs> İki araçlık burada açık otopark var. Burada kapalı garaj var herhalde Burçin.
Evet, içeride kapalı garaj var. Şu anki mülk sahibimiz garaj olarak kullanmıyor. Orada da çok tatlış bir sürprizim var sana.
Aha. İçeriden giriş var mı?
İçeriden giriş var zaten şu an.
O zaman içeriden gireriz.
İçeriden gireceğiz biz.
Bu evler de peki şey gibi, komple aslında dış cephesi böyle yalıtımlı görünüyor ama sanırım ahşaptan yapılma.
O zaman sana bir soru. Aa ya of ya, ikidir soracağım soruları önden <laughs> cevaplıyorsun be.
Ben bu işin <laughs> ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyorum ya.
<laughs>
Biz bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyoruz. O kafanı çek de sıkışmasın bagaja.
Evet.
Arkadaşlar hazırsanız evin içine gezmeye başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Kaç odalı bu ev?
Normalde 6+1 projenin ilk hazırında ama mülk sahibimiz şöyle bir değişikliğe gitti.
Hı hı.
Odalardan bir tanesini böldü ve 7+1 yaptı. Yani evet, bu sitede özel tip diyebileceğimiz bir villa.
7 oda.
7+1.
Şey soracağım, bu bizim bahçe mi?
Buradan başlıyor, böyle at koşturabileceğimiz 2 dönümlük bir bahçemiz var. Yine burada bitiyor.
2 dönüm.
Evet, 2 dönüm.
Bayağı büyük.
Sadece kendi oturum alanı 450 metrekare falan, geri kalanında havuz var, kapalı bahçe var.
Vay.
Daha anlatayım mı?
Asıl özel alanlar arkada. Önden bakınca aslında küçük görünüyor.
Ama bayağı büyük, evet.
Büyükmüş. Burada bir çift girişimiz var arkadaşlar böyle. Ayakkabılarını burada çıkartabiliyorsun galiba.
Evet. O zaman hala böyle şey yapıyorum, çekiniyorum.
Evet, girelim.
Ayakkabımı çıkarıp çıkarmıyorum. Ben ilk önce bir şey soracağım. Şu ceketimden kurtulmam lazım. Bütün videoyu İbrahim Tatlıses gibi gezdim. <laughs>
Burçin'in enerjisi harika arkadaşlar bu arada. Burası da vestiyer arkadaşlar. Böyle sanki bir salona geçen bir kapıymış gibi ancak güzel bir vestiyer çıktı.
Koskocaman ev var, gözlü koyacak yer yok.
Burçin'in mesela o da buraya bayağı kendi evi gibi kullandı.
Böyle sığabiliyorum. <laughs> Hadi görüşürüz.
Burçin gerçekten yani direkt şey, hoş geldin falan.
Yani mesela eve misafir geldi, yatıracak yeriniz mi yok? <laughs>
Orada uyuyor. Ev toplam kaç katlı Burçin?
İki katlı ev.
Hı.
Aşağıda salon, mutfak, bir tane odamız var, depomuz var.
Bu kadar. Bak. Şuradan başlayalım.
Hadi gidelim. Şimdi burada Yiğit'ciğim, yatak odalarından biri burada.
Hı hı.
Bütün yatak odalarının banyosu var. Kendine ait banyosu var.
Hepsinde.
Evet, yani toplam 7 tane.
Aa.
Orası çamaşır odası.
Burada çamaşır odası var. Çamaşır makinesi kurutma. Benim çamaşır makinesi bozuldu da şu an öğrenme aşamasındayım bu tarz şeylere.
Çamaşır makinesi niye bozuldu ya? Nasıl yapmış?
Su kaçırıyor alttan. Bilemedim, çözemedim.
Gelip bir bakayım. <laughs> Niye soruyorsa böyle bir şey anlamadım.
Olur. <laughs> Tesisat.
<laughs> Nesi var?
Burada bir tane yatak odası var arkadaşlar.
Evet.
Burası arka bahçeye bakıyor herhalde.
Yan bahçe, evet doğru. Ev sahibi oraya biraz böyle bir şeyler ekmiş, biçmiş.
Oo, abi.
Ya bahçe o kadar büyük ki.
Bahçe büyük. Hem orada hem burada da bahçe var. Burada özel banyosu da var. Bu odanın, ben buranın mimari planlamasını anladım. Giriyorsun, sağda bir iki tane oda, solda bir iki tane oda. Holden devam ediyorsun o zaman salon, mutfak.
Doğru. <laughs> Çok da zor bir şey değildi aslında.
Çünkü ha.
Yani gezerek görüyorsun.
Burada ne var acaba? Kapı çalıyorum yani.
Ta-ta-ta-tın. Bak burası bence çok acayip bir yer.
Otellerde bilirsin ilk önce odanın boş olduğunu bilseler bile.
Housekeeping.
Çünkü her an birisi unutulmuş olabilir.
<laughs> Ya orada unutmuşlar.
<laughs> Arkadaşlar burada kapalı garajımız var.
Ama daha da önemlisi. Ta-ta-ta-tın. Şimdi önce saunaya giriyoruz.
Ha, sauna var.
Sonra arabaya biniyoruz ve uzaklaşıyoruz buradan.
Oo, benzinin ne kadar arttığını düşünerek terleyip <laughs> arabaya binip devam ediyorsun.
O zaman buna gerek yok zaten değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Arabanın içinde.
Burada iki araçlık yer var. Kapı otomatik anladığım kadarıyla.
Evet, çok amaçlı yapıyorum.
Burada da küçük bir buzdolabı var herhalde.
Küçük, <laughs> küçük, senin küçük anlayışına göre değişir.
Aynen.
Tamam, ben gidiyorum artık.
Let's go. Burada bir tane ortak banyo var. Misafir banyosu. Misafirler tuvaletini yapsın diye. Şimdi tekrar hole geldik. Buradan üst kata çıkış var arkadaşlar. Sol tarafta.
Şurada bir oda daha var. Bir tane daha odamız var.
Oraya da bakalım.
Yine onun da kendine ait banyosu var.
Bu arada alarmımız var. Yangın alarmı ama hırsız alarmı.
Ev sahibi burayı misafir odası gibi düşünmüş.
Evet.
Öyle tasarlamış. Küçük bir oturma odası yapmış.
Oturma odası.
Şey çok güzel değil mi ya? Her yerden böyle yeşil görüyorsun.
PlayStation.
Bahçe görüyorsun.
Evet. Benim işte en sevdiğim şey o.
Bence de. Sabah uyandığında.
Bazı villalarda mesela sadece salondan bahçe görüyorsun ya. O beni boğuyor. Bu iyi. Burayı oturma odası yapmış. Kullanıyorlar mı acaba? Salon var. Belki misafir geliyordur.
Hiç düşünmüyorum biliyor musun kullanıldığını.
Belki ya da şeydir mesela evin reisi cinsiyetçi olur.
Evin ağası.
<laughs> Evin ağası, evin kralı, evin babası belki hani işten yorgun argın gelince ya da anne belki kendi kabuğuna çekilmek istiyordur.
<laughs>
Burada mesela açıp televizyona uyuyordur.
Bence çocukları sepetlemek için çok doğru bir yer burası.
O da mantıklı. Ya da çocuklar salonu ele geçirmiştir.
Aa susun deyip burayı kapatın.
Aynen. <laughs> Ya da onlar salonu ele geçirdiyse onlar buraya kaçıyordur. Çocuklarla uğraşmak zor. Burada bir tane de buranın banyosu var. Gayet geniş.
Evet. Bu arada banyoların her birinin de tasarımı farklı. Diğerlerini de göreceksin.
Evet.
Hiçbir birbirinin aynısı değil.
Buradaki banyo malzemeleri arkadaşlar Vitra. Bunlar komple satışta olacak, mobilya hariç değil mi?
Evet, sadece hareketli mobilya yok. Onun dışında her şeyi bırakacağız villanın içerisinde.
Ah, harika.
Deyip lavaboya alıp gidiyormuşuz değil mi?
Klozet de Vitra. <laughs> Söküyor.
O bize lazım.
<laughs> Her şeyi götürüyor.
<laughs>
Evi söküyor, arabayla götürüyor. Gayet güzel. Evet, o diğer banyodan biraz farklıydı Burçin. Bu.
Evet, tasarım olarak kullanılan bütün malzemeler her yerde farklı. Yani böyle ne oldu?
Çok önemli bir şey göstereceğim. Şu kapı çok hoşuma gitti. Basarak açıyorsun, kapatıyorsun. İnanılmaz güzel. Bizde normalde nasıl oluyor böyle Genelde elde kalıyor o.
Anahtar falan nerede ne var? Kapatıyorum o zaman.
Kapat bakalım. Bir de evin her yerinde bu arada onu da göstereyim. VRF klima sistemi yapmışlar.
Şey değil mi?
Ne kadar ahşap doğal bir villa olarak görünse de teknolojiden vazgeçmemişler. Şöyle tepelerde VRF sistem var. Burada da LG marka paraya kıymışlar. Burada bir merdiven altı deposu var. Onu göstereyim size. Harry Potter yaşıyormuş burada.
Harry Potter yaşıyor orada.
Buradan hadi evet bence seni takip ediyoruz.
Buradan böyle dönerek gidelim. Önce mutfağa gidelim. Burada ada mutfak.
Duvarlar hep kaplama.
Bence kadınların en çok ilgisini çeken olay bu, biliyor musun? Bir evde.
Ada mutfak mı?
Ada mutfaktan da ziyade yaşıyoruz.
Böyle.
Büyük bir mutfak. Yani geniş bir mutfak.
Büyük bir mutfak. Zaten genelde müşteriler de hep şey yapmıyor mu ilk önce mesela hanımlar geldiğinde benim için önce mutfak sonra da banyoların bakımı önemli. Banyo ve mutfak. Ama önce mutfağa bakıyorlar.
Evet. Önce mutfak. Çünkü en çok zaman geçirdiğimiz yer burası değil.
Ya ayrı
Benim asla orada zaman <laughs> geçirmemem.
mutfak. Hiç. Sen de hiç yemek yapan bir <laughs> şey yok.
Tip yok değil mi?
Aynen. Çalışmaktan nasıl vakit bulacaksın ki?
Asla yok. Öyle bir vaktim yok maalesef. Olsa da yapmazdım.
Peki bunların isimleri ne acaba? Şu kayıp balık Nemo değil mi ya? Artık kayıp değil burada.
Değil, bulundu.
Sen evde var mı kedi köpek?
5 tane kedim var, bir tane köpeğim var.
Oo.
Normalde 3 köpeğim, 8 kedim vardı.
Ben hayatta bir tane bile bakamam. Beni de al bak besle bari.
Niye bakamıyorsun ya?
Kendime bakamıyorum ben.
Doğru, bu doğru.
Yani.
Kendine bakamadın doğru.
Evet, mutfağı biraz karıştırmaya başlayalım. Yine Canadian, Kanada tarzı devam ediyor. Burada gömme buzdolabı var. Hemen elime attığım gibi çikolataları gördüm.
Sen şey yap ya, sen anlat da ben burada azıcık dinleneyim. <laughs> Ben az oturayım.
Arkadaşlar umarım karnınız aç değildir ama burada bir çikolata crunch dünyası var.
Seviyor musun sen crunch ya? Ben sevmiyorum. Çat çut, çat çut.
Çok arada, çok arada ama şu an patlatırım da şu arkadaş daha ileri gitmeden.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sen bayağı spor yapıyorsun bence. Ha?
Tabii ciddi ama bu aralar
Omuzlar çünkü falan böyle çok geniş. Arkadan bakıyorum.
sen bir de.
<laughs> Sen bir de önden bak. <laughs>
Bu arada mesela bulk dönemindeyim biraz. Daha kardiyoya tam başlamadım.
Ne dönemi?
Bulk yani kilo alma dönemi.
Ha.
Şimdi kardiyoya başlayınca bu gidecek zaten. Ama altında sürekli bir karın şeyim var. Çalıştığım için kaslarım var.
Tamam, artık videoya geçebilir miyiz senden konuşursak? <laughs> Devam edelim mi?
Aynen. <laughs> Burada ankastre mutfak ürünleri var. Doğru mu Burçin? Franke marka, Franke mikrodalga, fırın.
Yani evet. Bu arada şeyi biliyor musun? Bu dönemin en son dönemde favorisi bu ne, vintage mi deniyorlar?
Vintage.
Retro.
Retro.
Retro. Buzdolabı segmentinde falan retro diye geçiyor.
Şunlar değil mi?
Evet, ev sahibimiz tamamını aynı seriden kullanmış ve onları da gidip Franke almış üstelik.
Hı hı. Franke almış. Arkadaşlar ocak da retro Franke marka.
Çok paraya.
Franke zaten iyi markalardan bir tanesi.
Genelde
Miele'den sonra geliyor. Asıl maliyetlerden bir tane de sizin de bilginiz olsun.
tezgah.
Tezgahın duvara doğru yine devam etmesi. Burada büyük bir iş var.
Kesim yok yani burada.
Kesim yok. Evet. Mesela buradaki şu kesimin birleşmesi bile en büyük maliyetlerden biri. Aygün abi merhaba.
Değil.
Burada bir oturma alanı var. Üç cepheli. Arka bahçeye bakıyor. Güzel. Yeşilliğe bakıyor.
Bu arada yani bu mutfakta niye oturma alanı bu kadar geniş tutulmadığının cevabını birazdan hep birlikte vereceğiz. Çünkü her yerde oturma alanları, kış bahçeleri, yemek odaları bir şeyler var.
Oturma. Burada
O yüzden mutfakta çok az bir oturma alanı var.
da arkadaşlar bahçeye çıkan kış bahçesi var aslında. Veranda.
Gayet güzel. Dışarısı daha güzel. <laughs>
Evet, burası şey için hem yaz hem kış kullanabileceğimiz bir yemek odası. Birazdan asıl yemek odasına gideceğiz seninle.
Ha, burası kapanıyor zaten, sürgülü kapı sistemi.
Çekebiliyoruz orayı.
Okey, salona geçelim.
Salona geçmeden önce nereye geçeceğiz biliyor musun Yiğit?
Evet, seni takip ediyoruz. Ben eve bayıldım bu arada ya. Hemen taşınmalık.
Evi şöyle seviyorum ben. Ya her şey yerli yerinde, yormuyor, çok katlı değil.
Yatay mimari bak odalar.
Evet.
Yatay mimari iki kat. En az insanları yoran tiplerden bir tanesi.
Olmasına rağmen.
Yani 4 katlı bir villa değil. Burada da yemek masası bölümü var. Ailelerimiz burada yemeklerini yiyor. Yeri geliyor yalnız başına yiyorlar. Burası da buradan direkt salona geçiş var arkadaşlar. Bir tane şömine görüyorum. Aktif çalışıyor belli ki kullanılmış.
Evet. Odun şöminesi, bacası var.
Arkadaşlar salon yaklaşık, ben size söyleyeyim. Eskiden yürüyerek sayıyordum. Şimdi artık onu geliştirdim versiyonumu.
Göz ölçü.
Gözle ölçüyorum.
Lazer.
Kendi adımımı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 50 metrekare falan aşağı yukarı, evet.
Bana sorsaydı söylerdim. Gözünü ölçmene <laughs> gerek yoktu.
Evet. <laughs> Evet.
Yeteneklerini geliştir.
Villa satışta arkadaşlar, tekrar edeyim. Burçin yönetiyor buranın satış yönetimini. Mesela burada ev sahibi bütün mobilyalarını alacak herhalde ama atıyorum bu vitrin falan kalacak mı?
Bütün hareketli mobilyaları alacağız. Ya onu da alacağız. Hareketli mobilyalarını.
Onu da alacak.
Ha bu arada ya bunu konuşulabilir.
Belki konuşulur.
Başka bir villaya geçecekler.
Geçecekler. Bu parkeler çok dikkatimi çekti. İlk defa böyle bir parke görüyoruz kanalda galiba. Kaplama ama sanırım.
Eskitme. Evet, eskitme kaplama.
Eskitme kaplamalı lamine.
Bence laminat.
Laminat mı?
Bence öyle.
Lamine daha pahalı.
<laughs> Tamam o zaman lamine.
Aynen.
<laughs> Evet, ağaç, gerçek ağaç.
Şimdi arkadaşlar üst kata çıkıyoruz. İkinci kata. Evet Burçin, seni takip ediyoruz.
Hadi gidelim. Bak şimdi düşün, gece dışarı çıkacaksın, hazırlanmışsın böyle.
Hı hı.
Şuradan aşağı iniyorsun. Kendini çok iyi hissetmez misin?
On a daily basis, I consume enough drugs to sedate Manhattan, Long Island, and Queens.
Böyle.
Şimdi reklamlar. <laughs>
Burası da şey Mario oyunu gibi. Sağ mı sola mı?
Sola mı? Aa, böyle bir mimariyi de ilk defa görüyoruz.
Sen seç hadi. Evet.
Bayağı 6+1'den çevirdiniz burası mı?
Çünkü işte 7+1'e çevirdik. O yüzden böyle bir bölümümüz var.
O zaman buradan başlayalım.
Sola gitmeyi seçti.
Burada bir tane çocuk yatak odası var.
Evet, evet.
Şöyle bakalım burası.
Evet.
Oo, manzara güzel. Yemyeşil.
Her yer yeşil. Ya bir de tepedeyiz biz. Bak şuradan bir görürsen.
İşte çok güzel. Yemyeşil ve hakikaten tepedeyiz.
Şeyleri konuşmuştuk ya, mobilyaları alacaklar mı bırakırlar mı?
Hı hı.
Zaten gömme dolaplar var.
Burada da banyosu var. Yine Vitra marka duşakabin. Çocuğun banyosu gayet diğer banyolardan güzel. Şanslı bir çocuk. Burası yaklaşık kare falan.
20 küsür, 25, 23.
Şimdi merdivenlere indik. Tekrar bir 4 basamak merdiven çıkıp diğer yaşam bölümüne geçiyoruz. Bak burada bir genç kız yatak odası var.
Minik kuşumuzun odası.
Renklerinden belli arkadaşlar. Pembe. Burada bir giyinme dolabı var. Bunlar da lake. Aygün abi. Evet, devam edelim.
Hadi gidelim. Bu taraftan ana yatak odasına gidelim.
Da.
Oradan da Alice Harikalar Diyarı'na açılan diğer odaya geçeriz.
Evet. Açılan. Ebeveynlerimiz nerede yaşıyormuş? Onların da yatak odası burası.
Ebeveynlerimiz burada şöyle manzaraya karşı uyuyorlar.
Havuz ve ana manzara onlara ait.
Göl. Evet.
Mantıklı olarak. Şöyle bir manzara havası.
Çok güzel değil mi ya?
Tatilde gibi hissediyorum kendimi ya. Yaz da geldi. Sezonu açamadık. Sen açtın mı?
Hayır, buradaydı.
İstanbulluların hali ne olacak böyle ya? Çalış çalış çalış. Antalya, İzmir girmiştir çoktan. Biz giremedik hala denize. Kilyos'ta girin diyorlar. Kilyos'taki deniz var da yani. Deniz mi yani?
Tamam da işte şöyle düşün.
Deniz.
Ya para kazanacağız ya tatil yapacağız.
O da doğru.
Ama ben Kilyos'tan denize girip para kazanmayı tercih ederim.
Doğru söylüyor. Aynen. Ben de onu tercih ederim bu arada.
<laughs>
<laughs> Niye işte tatile gitmiyorum? Bu yüzden. Burada da yatak odasının giyinme bölümü var.
Evet, bir giyinme odası var. Ya buraya mesela bence taşımanın bir anlamı yok Yiğit ya.
Evet.
Çünkü diğer evde nereye koyacaksın?
Bence nereye götüreceğim?
Hiçbir yere koyamazsın. Dolayısıyla
Şurada da bir tavan arası var anladığım kadarıyla.
oradan özel bir bölmeye gidiyoruz.
Böyle. Yine Harry Potter arkadaşımızın.
Eğer bugün hak edersek oraya çıkabiliriz.
Ben mesela alsam giyinme dolaplarını değiştiririm. Benim tarzıma biraz farklı.
Bir de evin genel havasına da biraz bence uymuyor.
Evet, biraz değişiklik yapardım. Herkesin tabii zevki farklı. Burada da yatak odamızın, master odanın banyosu var ve jacuzzi'li bir küvetimiz var. Keyif yapmayı seviyorlar. Gözümden kaçmadı değil. Ve ayaklı duşumuz da var arkadaşlar.
Şey değil mi ya?
Bunlar bakır galiba ama.
Paslanmaz ve kararmaz ve su tutmaz.
Uranyum.
<laughs> Türkiye'de ilk burada kullanılır.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Giyinme bölümlerine bir ufak bir bakacağım ama çok merak ettim iç yapısını.
Hiç olmayacak şeyler çıkarsan oradan.
Normal giyinme bölümü.
O zaman şimdi gidiyor muyuz asıl önemli yere?
Bahçeye geçelim değil mi?
Şöyle açamayız gidiyor.
Işınlanmak istiyormuş.
<laughs> Gerçekten kaybolursa?
Puf yapacağım hadi.
<laughs> Ya gerçekten gidersen?
Ha? Hadi seni kaybediyorum ben. Bence gitmiş o. Zaten küçücük bir şeydi. <laughs> Arkadaşlar şimdi bahçeyi, havuzu geziyoruz. Burçin bizden önce gitti. Çünkü o gerçekten sıcak, dayanamadı. Aşağıda görüşürüz.
Bence bir villanın villa olabilmesi için gerekli olan tek şey bu. Salıncak var, salıncak.
Sallayacağım seni.
Aa!
Kaslı kollarımla sallarsam takla attırmayayım sana. O yüzden narin yapıyorum böyle iki parmakla.
Ay teşekkür ederim Yiğit'ciğim. Çok tatlısın.
Bu şu an bizim bahçenin içerisinde değil mi?
Bu bahçeye özel çocuk oyun parkı.
Vay be.
Evet.
Sitedeki arkadaşlar hemen buraya toplanıyorlardır. Sizin parka gidelim kanka. Bayağı bildiğim park yapmışlar. Arkadaşlar şu manzaraya bir bakar mısınız ya? Güzelliğe. Aşk.
Ben galiba inemeyeceğim için buradan devam edeceğim. Sen bundan sonrasında bensiz gezebilir misin?
Evleneceğim kişiyle ben buraya taşınacağım. Gezerim. Sen biraz takıl.
Tamam.
Parkın tadını yine çocuklar çıkardı. <laughs> Hayalimde hep bunu yapmak vardı be. Hayatımda hep bunu denemek vardı ama buna başardım. Bahçe bayağı geniş yalnız Burçin. 2000 dönümün hakkını, 2000 dönüm.
Çok enteresan bir şekilde mesela evin içinden ziyade evin dışında olmak beni daha iyi hissettiriyor, biliyor musun?
Üf.
Maviler, yeşiller, ağaçlar.
Ler.
Evet, evet.
Açık ya açık. Arkadaşlar özel havuzumuz var.
Ben yine sallanacak bir yer buldum ya.
Müthiş.
Hadi görüşürüz Yiğit.
Yine mi salıncak var?
Yine sallanacak bir şey buldum.
Burada ocakbaşı var ya. Arkadaşlar burada da bir kış bahçemiz var. Ayrı bir kış bahçesi.
Sallanamıyorum.
Misafirleri çağıracağım. Peki şu muhabbet değil mi? Ocak başında.
Ne?
İşler ne olacak ya bilmiyorum ama bu sıralar biraz piyasa durumu kötü. Abi bir 70'lik gönder bize. Bir o maşayı alan hep muhabbeti döndürür. Ocak başına gidiyor musun?
Evet, severim. Çok enteresan. Mesela hayvan yemeği hiç sevmiyorum ama kebap falan okey.
Vegan mısın?
Değilim ya, mümkün değil.
Ha.
<laughs> Ocak başındayım.
Evet, hayvan yemeği seviyorum. Ha, sevmiyorum.
Sevmiyorum ama gidiyorum.
Burada da bir oturma alanı devam ediyor.
Bence evde en çok öveceğimiz yer burası. Burayı övelim istiyorum.
Burası.
En çok burayı abartalım. Böyle ayrı bir ev, ayrı bir ortam.
Burada bir çocuk havuzu var. Çocuk.
Orada ben yüzüyorum çünkü boyum ancak oraya yetiyor. <laughs> 1.58.
<laughs> Boyun kaç bu arada?
1.8. Yalnız arkadaşlar bir gözü var Burçin'in. Yakından bakmanız lazım. 9 farklı renge sahip.
Bir gözü var Burçin'in. Kem.
Kahverengi, mavi, yeşil.
Griler var.
Etrafı da farklı.
İnanılmaz.
Çemberin dışı da farklı renkte. Bakın göz mankeni ol bence. Arkadaşlar burası da evimizin ön kısmı var.
Şöyle düşünsene bak, gelmişsin böyle hanımınla birlikte oturmuşsun, yapmışsın kahvelerini falan.
Havuzumuz da gayet yeteri kadar büyüklükte. Yaklaşık
Yere olimpikten bence biraz küçük, 12'ye 10 olabilir.
12'ye 10, evet. 12'ye 10 ama bir villaya göre büyük yapmışlar bence.
Evet, evet.
İyi yapmışlar yani. Havuza girmeyi seviyorlar.
Gayet yeterli.
Burada bir verandamız var. Az önce içimizden geçiyorduk. Şurada inanılmaz havuza girdikten sonra uyunur diye.
İşte orada mangalı yapıyorsun, şurada havuza giriyorsun, burada yatıyorsun.
Burada da bahçe gerçekten hala devam ediyor. Diğer kış bahçesinin diğer tarafı. Burada da peyzaj alanı yapmışlar. Değişik türde çiçekler var.
Şurada kiraz ağacı var. Bu armut galiba. Yok, elma. Bak minik minik elmaları var.
Bütün ağaçları, bütün meyveleri sayıyor yalnız, farkında mısın?
<laughs>
Elma, armut veya kirazlardan bir tanesi değilse de erik.
Biri, herhangi biri.
Evin dış cephesi hakikaten çok güzel. Bayıldım yani. Buradaki her evin rengi de farklı gibi birbirinden.
Dış cepheler birbirinden farklı.
İsteyen istediği gibi mi yoksa böyle miydi?
İsteyen istediği gibi yaptı.
Yaptı.
Zaten ilk çıktıklarında da mottoları oydu. Değiştirilebilirlik, evin içinde de istediğin gibi değişiklik yapabiliyordun.
Aha. Burada jeneratör mü?
Jeneratörümüz var, su motorlarımız var havuz için, su depomuz var.
Hı hı.
Sonra bir de küçük biberlerimiz ve salatalıklarımız.
Evet. Buradan kahvaltılık çıkarıyor bu aile kendine galiba.
Evet, daha yeni ekilmiş, mahsul vermemiş ama neyi?
Burada da çilek var.
Aa, çilek çilek. Evet yani olmamış mı?
Burada yaşayan aile gerçekten düzenli ve tertipli, titiz bir aile. Hakikaten çimler aynı hizada, sürekli biçiliyor, temiz. Her şey çok bakımlı yani. Yani bu evi alacaksan
Ekstra bir tadilat, tamirat gibi bir durum söz konusu değil.
hiçbir şey yok.
Bak,
Bu evi alacaksan yine bu şekilde bakımlı tut, yoksa bu evde yaşamanın bir mantığı yok yani.
domatesler de olmuş Yiğit.
Olmuş mu?
Ama daha yeşil, yeşil olmuş.
Al götür. Domatesin mevsimi ne zaman?
<laughs> Domatesin mevsimi yazdır.
En güzel, en tatlı konuya geliyoruz. Evin fiyatına geliyoruz Burçin. Şu an arkadaşlar tekrar ufak bir özet geçelim bence. İstanbul'da Büyükçekmece'deyiz. Oraya yakın.
Karaağaç Mahallesi'ndeyiz.
Karaağaç Mahallesi.
Alkent'e çok yakınız aslında.
Şurası.
Şu sıra evet Alkent.
Onun arkası da Tem Otoyolu değil mi? Bu tarafta da Kuzey Otoyolu tam
Evet, oradan TEM'e bağlanıyoruz. Zaten TEM'den çıkar çıkmaz ilk sağa döndüğümüzde buradayız.
buradayız. Tem'den buraya bağlanmak kaç dakikaya buraya gelmek?
Gişelerden çıktın, buraya gelmek toplamda 2 dakika.
O kadar yakın.
Evet, Florya'ya gitmek istedim. 20 dakikada Florya'dayım. Ben Tarabya'ya gitmek istediğimde 40-45 dakikada gidiyorum. Sana gelmek istesem buradan Zekeriyaköy'e.
40 dakika.
Tamam, o zaman akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
45 dakikada geldik Kuzey Otoyolu'ndan.
Ben de.
Bomboş yol.
Evet.
Uçak pisti gibiydi. Zaten burada yaşayan birisi çok fazla İstanbul içine girip çıkmıyordur ya. Buralarda bir hayatı vardır.
Evet, zaten bölgede çok iyi okullar var. Ailelerinin tercih etme sebeplerinden biri de o. İşte okullar, havalimanı, alışveriş merkezi çok yakınımızda.
Havalimanına yakın.
Bahçeşehir buraya çok yakın olduğu için zaten birbirini çok besliyor.
Aa, o zaman okey. Bahçeşehir ayrı bir dünya.
Evet, orası bütün ihtiyaçlarımızı karşılıyor buradan.
Şimdi bu sitede 27 tane villa var. Hepsi müstakil.
Evet.
Havuzlu. Bazılarında havuz yok.
Bazılarında yok. Çünkü bu işte kış bahçesi tüm villalarda yok.
Bizimki o zaman şanslı olan.
Bunlar sonradan eklenen detaylar.
Hı hı.
Malik isterse kendi yapıyor.
Ha, anladım.
Hazırda yok bunların hiçbiri. Bir de burası bu sitedeki en büyük bahçelerden biri.
Peki Haziran 2022'de buranın fiyatı nedir?
Evet. Evet.
Ya ben burayı bugün ne kadar fiyata satın alabilirim?
26 milyon TL bu villanın şu anki satış fiyatı.
26 milyon TL, 2000 dönüm arazi düşünüyorum.
Evet.
Yani 1,5 dolar gibi yapıyor.
Böyle bir fiyat şu an nerede var?
Makul, makul. Çünkü Alkent'te zaten uçuk fiyatlar, sonra fiyatlar.
Alkent'te bir de öyle çok kolay yer bulamazsınız yani istediğiniz gibi.
Yok, çok zor.
Bir de yaşlanmış, yorulmuş ve yıpranmış villalardan bahsediyoruz.
Evet. Bir de şöyle bir olay var bence. Ben şöyle kıyaslıyorum. Ben kendim bakıyorum yani olaya. Orada mı yaşamak istersin, burada mı? Ben biraz daha böyle müstakil hayatı daha çok seviyorum. Böyle tamamen bağımsız bir şey, yaşam var burada.
Evet.
Bu villa şu anda satılık arkadaşlar bu arada. Bu evi almak istiyorsanız, bu evle ilgileniyorsanız, bu evi bize göster diyorsanız Burçin'e ulaşabilirsiniz. Aşağıda açıklama kısmında bilgilerini paylaşıyorum. 27 tane villa var. Bir de girişte galiba şey demiştin, sosyal alanlar var işte, şeyler var. Onları da bir aktaralım.
Ortak kullandığımız alanlar var. Ne var ortak kullanım alanında? Bir basketbol sahası, bir tenis <laughs> kortu var. Sonra bir yürüyüş alanımız var ve futbol sahası. <laughs>
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Bek Gayrimenkul'e çok teşekkür ediyoruz.
Bence keyif.
Bek Gayrimenkul Broker'ı. Başka böyle evler bulmaya devam et. Yani video çekmeye devam edeceğiz.
Bence de.
Evet. Selam söylemek istediğim birileri vardı. Bir dakika. Hakan abinin çocukları vardı. Hakan Erten. Hakan abi zamanında 3 ay 4 ay çalıştığım bir şirkette benim müdürümdü, partnerimdi. O da kendi şirketini açtı. Kolektif House'da. Hakan abi, Hanzade ve Kuzey çocuklarım seni çok izliyor dedi severek. Size çok selam ufaklıklar. Sivaslılara çok büyük selam. Nuray abla, Jelibon. Kaan Kundak'a da buradan çok selam be. Reis. Onlar beni hiç yalnız bırakmıyor. Suyu yapıyorlar. Senden daha çok yapıyorlar vallahi. Arkadaşlar bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Unutmayın yarından itibaren Kıbrıs'ta olma ihtimalimiz çok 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 yüksek. Bugün belli olacak. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.